Merhabalar Aslan Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Senin niyetine, kısmetine çevirdim canım. Yorumları okuyorum canım. Allah razı olsun. Ee, özenip yazıyorsunuz. Allah sizin muradınızı versin canım. Abone olan herkesten de diyelim. Şöyle bir lafı uzatmadan çevireyim. Kısmetin gelmiş kapıya dayanmış canım. Ee, yakın bir zamanda belki bir haber duyacaksın, belki bir haber alacaksın ama kısmetin yakın bir zamanda böyle hemen oldu olacak gibi uzun zamandır beklediğim bir işin oluyor gibi. Diğer taraftan bir insanın e, arasına girme aracı olma durumu söz konusu olabilir. İki insanı bir araya getirme düşüncesi olabilir. Bu e, sana farklı şekilde e, dönecek gibi. Yani güzel manada e, dönecek gibi. Senin hayatına da olumlu şeyleri çekecek gibi. Güzel düşüncelerin var. E, güzel düşünüyorsun. E, çevrendeki insanlara yardımcı olmaya çalışıyorsun. Bu da sana e, güzel bir şekilde dönmüş canım. yedi rakamına dikkat etmek gerekiyor. yedi rakamında e, yedili günler olabilir. yedi hafta olabilir. E, yedide bir şey var yani. E, size doğru yönelen bir haberi de çağrıştırıyor olabilir. Uzaklardan, uzak bir şehirden, özellikle doğu bölgelerden olabilir. Sizin doğunuza düşecek yerden, öyle söyleyeyim. E, bulunduğunuz yerin doğusuna düşecek. Oradan atıyla gelen, süratiyle gelen e, bir insan var. Bu mevkili bir insan olabilir, üniformalı bir insan olabilir, asker olabilir ya da çalıştığı işi olabilir. E, ama oradan size doğru yönelen, sizi düşünen, enerjisini size sarf eden bir insan var. Tabii ki şu dönemde kırgınlıklar, kırıklıklar olabilir ama bunu telafi edip sizin üzgünlüğünüzü alacak, sizin gönlünüzü alacak bir insanı da temsil etmektedir. Çünkü çok e, mutsuz bir döneme girmiş o. Belki bir ayrılık oldu ama çok mutsuz bir döneme girmiş, sizi hiç düşünmediği kadar düşünmeye başlamış. Sizin e, ılımlı yönünüz e, şu aralar daha baskın gibi. Yani anlatmak istediğiniz şeyleri çok da böyle e, anlatmıyor gibisiniz. Suskunsunuz. Bu karşı tarafta bir merak uyandırmış. Yani eskisi gibi e, sosyal olamıyor olabilirsiniz ya da kendinizi ifade etmek için çok çaba sarf etmiyor olabilirsiniz. Bu karşı insanda, karşıdaki insanda, çevrenizdeki insanda da olabilir canım. Bu e, merak uyandırmış. Ondan dolayı da hayatınıza böyle kafasını sokmuş, daldırmış, size bakan, sizin hayatınızı kurcalayan, merak eden bir insan var.
İki insanın arasını bozmak isteyen bir insan var. Bu sizin hayatınıza girmeye çalışan bir insan da olabilir. Geçmişteki bir insanla sürtüşmenize yol açmış bir insan da olabilir. Neden? Çünkü siz özel hayatınızı paylaşıyorsunuz canım ya da paylaşmışsınız. E, bundan kaynaklı olarak da bu bir nefis olabilir. Yani nefsi değmiş olabilir, nazarı değmiş olabilir. O şekilde araya girmiş olabilir enerji olarak. Ya da canım şöyle bir şey, direkt kendi e, temas ederek o insanla ya da senin fikrine girmiş olabilir bu insan ister istemez. Olumsuz düşüncelere vesile olmuş ve daha sonrasında da kötü düşünmüşsün bu insanla ve olumsuzlukları e, yaşatmışsın. İlişkinizde olumsuzlukları çekmişsin ve ister istemez de kötü davranmış olabilirsin. Yani bir söyler aldırmazsın, iki söyler aldırmazsın ama bu insan böyle alttan alttan veriyor gibi, dikkat et. Çevrendeki insanların moralini bozmasına asla müsaade etme canım. Bir kayanın üzerine çıkmışsın, tek başına düşünüyorsun. Bu aslında iyi bir şey. Kendi e, kendini sakin bir ortama çekmişsin. Ama iş olup bittikten sonra çevrendeki insanlar da dağılmış. Bak buna dikkat et. Ama daha sonrasında olayda bir canlılık olduğunda, hayatında bir canlılık olduğunda, bir şeyi kazandığında, bir insanı kazandığında, bir olayı başardığında bu insanlar tekrar geliyor, bozmaya çalışıyor. Dikkat et. Bak bu insan e, seni kendine çekmiş, o sizi çok düşünen insan öpüyor canım. Onu da söyleyeyim. İnşallah da öyle olur. E, eğer istiyorsan tabii ki. Bu müjde anlamına da gelir. E, iş kapısında da bir müjde anlamına gelebilir. Yeni başlangıçlar da olabilir Aslan Burcu. İkili ilişkiler var. Hep bir ayakta bir kutlama var. Bir merasim, bir takı merasimi olabilir bu. Bir nişan gibi, bir isteme gibi. Diğer taraftan bir ortama katılıp da yeni insanlar e, tanışacak ya da tanıştırılacak olabilirsin. Diğer taraftan bu dimdirek olması, bir dünya şeklinde olmaması da ilişkinizin e, sağlam olacağı, kökleneceği anlamına gelir. Ha şu aralar bitmiş olsa bile köklü olduğu için, bak bir ağaç gibi, ağacın kökü gibi saldığı için kendini kökleri, daha sonrasında bu insanla kırgın olsan bile başkasıyla mutlu olamayıp tekrar e, dönecek gibi hissettim. Ben öyle hissettim canım. Üçlü arkadaşların olabilir. Bunların sen yokken arkandan konuşması gibi bir şey, durum söz konusu olabilir ama o kadar da kötü şeyler değil. Bir haber duyuyorsun ama senin zaten moralini bozmak için arıyor o insan canım. Dikkatli ol. Bir şeye inanacaksın. Ne demişler canım? Yetişkin gibi iste, çocuk gibi inan demişler. O enerjiyle, o pozitif enerjiyle kendine doğru çekiyorsun. Evlilik birlikteliğini bitirmeye çalışan bir insan var canım. Dikkat et. Olumsuz şeyleri göz ardı et canım.
E, ama kendine saygısızlık yapılmasına asla izin verme. Ha bunu nasıl sağlayacaksın? Kavga ederek mi? Hayır canım. Kötü davranarak mı? Hayır. Sen de karşıya saygı duyacaksın ve aynı şekilde kendine de bu şekilde davranılması gerektiğini sözlü olarak söylemeyeceksin canım. Bunu davranışlarınla belli edeceksin. E, surat asarak falan değil. Yani böyle e, küçük çocuk gibi değil canım. Onu da söyleyeyim. Bir olgunluğunu, oturaklığını konuştur artık canım. Sen aslan burcusun yani. Diğer taraftan e, ters devre olmuş. Yani şu şekilde eskiden sözünü dinlediğin insanlar kapına gelmiş, artık senin sözünü dinliyor. Senin borun ötüyor gibi Aslan Burcu. Dikkatli olman gerekiyor. E, şuna karşı, e, seni aşağı çekmek isteyen insanlara karşı dikkatli ol canım. Kendi bildiğini yap. Kendi bildiğini yap. Özelinde açma kimseye. Bir sonrakine görüşürüz canım.